Kuşlarımın davranışlarını puanlıyorum. Evde pek sesini çıkarmayan, yemleri genelde yerde yemeyi tercih eden, vücut diliyle bizimle iletişim kurmaya çalışan Cesur'a puanım, ona karşı her zaman şefkatli davranan Herkül'e saldırdığı için 10 üzerinden 9. Elimizde çok fazla durmayı sevmemesine rağmen erkek cici kuş gördüğünde deliren Şaşkın'a ise puanım, Paşa'yı arada bir ghostladığı için 10 üzerinden 9. Kanatlarını açabileceği kadar bir boşluk bulduğunda elimizden kaçan, en sinirli halinde bile elimizi çok fazla ısıramayan Pamuğa ise puanım 10 üzerinden 10. Tek kusuru yavruyken Herkül'ü yeterince beslememesi. Herkül'le asla yıldızları barışmayan, platonik olarak Şaşkın'a aşık, ısırma nedir bilmeyen Paşa'ya ise beni bu aralar kemirmeye başladığı için ve kendi dışkılarını yediği için 10 üzerinden 8. Kendi dışkını da yemezsin be oğlum. Canı isterse parmağımıza gelen, canı isterse öptüren, uçan her türlü nesneye karşı kur yapabilme yeteneğine sahip patrona ise puanım 10 üzerinden 10. Cesur'un engelinin farkında olan, onunla olan arkadaşlık bağını güçlü tutan Herkül'e ise puanım sürekli Paşa'ya saldırdığı için 10 üzerinden 9.